Para konusundan herkese iyi akşamlar. Bitcoin'de tarihi zirve görüldü. Peki altcoin'lere sıra ne zaman gelecek? Geçtiğimiz hafta, yani geçtiğimiz hafta yayını izleyen herkes, e, çok net biliyor. Ancak izlemeyenler de geçtiğimiz haftaki yayına dönüp bakabilirler. Bitcoin yüz on bin dört yüzü, yani şurada görmüş olduğunuz direnç seviyesini kırmasıyla beraber alım yapılabilmesinden bahsetmiştik. Buradaki alımların stoplu bir şekilde tabii ki doğru ol-, olacağından, e, olacağını anlatmıştık. Dediğimiz gibi geçtiğimiz haftaki yayınlara dönüp bunda, buna da bakabilirsiniz. Nitekim görüldüğü üzere kırılımla beraber çok sert bir yükseliş geldi ve Bitcoin'de A T H, A T H seviyesini gördük. Şöyle hemen bir bakacak olursak Bitcoin yüzde on üç nokta altmışlık bir yükselişe tekabül etti bu yükseliş. Yani burada zaten vadeli işlem yapan yatırımcılarımızla da konuşmuştuk. Yani yirmi x bir vadeli işlem yapan bir yatırımcıda bile yüzde iki yüz altmışlık bir yükselişe tekabül ediyor. Tabii ki olayı sadece, e, bu denli bakamayız. Çünkü tam o noktada satılacak diye de bir durum yok. Ancak bir sonraki direnç seviyemiz olan yüz on beş bin ve yüz on dokuz bin dolar bantlarını da kırarak yüz yirmi beş bin dolara kadar yükseldi Bitcoin. Şimdi bundan sonra bizleri ne bekliyor? Biraz ona bakalım. Zaten sizlerin de çok net görebileceği üzere daha önceki, e, yine gelmiş olduğu seviyeler. Şöyle bir çizgimizi çizelim. Yani çok burada mum uçları, e, alınması daha iyi olur ama çok daha net görebilmeniz için yapıyorum. Ne de olsa günlük grafikte bakıyoruz. Bu mum uçlarına göre baktığımızda da yüz yirmi beş bin dolardan tepkisini aldı. Görüleceği üzere günlük e, grafikte incelediğimizde yedi, yirmi beş, elli ve yüz günlük hareketli ortalamalarında üzerinde seyrediyor. Görünüm oldukça pozitif. Aşağı yönlü düşündüğümüzde de yüz on dokuz bin üç yüz dolar bandında da destek seviyemiz bulunuyor. Buralara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Bunun altına kırılması durumunda da ilk etapta yüz on beş bin, devamında da yüz on bin dolar bandı bizim için destek seviyeleri olacaktır. Eğer ki, e, yüz yirmi beş bin dolar seviyeleri yukarı yönlü kırılırsa da zaten yine A T H seviyesi gelecektir. Orada da aslında temel analizle beraber gelen olumlu haberlerle beraber değerlendirmek daha kıymetli olacaktır diyelim Bitcoin nezdinde. Peki yani bu yükselişin nedeni ne oldu? Biliyorsunuz zaten geçtiğimiz hafta faiz kararından bahsetmiştik, Amerika'nın indirmiş olduğu. Ee, bunu çok olumlu yönde bir etkisini görmemiştik. Hem biraz onun etkisi hem Orta Doğu'daki barış söylemlerinin artması kripto paralarda veya riskli varlıklarda diyelim yükselişe neden oldu. Dominansına bakalım Bitcoin'in. E, fiyatı yükseldi ama dominansı düşmedi. Yani burada dominans da fiyatla beraber yükseldiği için Bitcoin'de altcoin'lerde çok ciddi anlamda bir yükseliş göremedik. Çok cüzi kaldı hatta. Yani Bitcoin'in yüz on bin dolar bandındaki seviyelerinde halen altcoin'ler bulun-, bulunmaya devam ediyor. Bu da altcoin'lerin aslında Ha, yani son iki yılda olduğu gibi yine ezildiğinin bize en önemli göstergelerinden biri. Ethereum'a geçiş yapalım. Ethereum dört bin beş yüz dolar bandında seyretmeye devam ediyor. Burada da zaten ezilmeyi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Düşünün, Bitcoin şu an A T H seviyelerine çok yakın. Ancak Ethereum halen dört bin beş yüz dolar bandında devam ediyor. Burada da, e, Ethereum'da ilk destek seviyemiz dört bin doksan seviyeleri. E, ilk direnç bölgemizde dört bin sekiz yüz yetmiş bandı. dört bin sekiz yüz yetmiş bandının üzerinde kırılımlarla beraber çok daha yü-, e, sert yükselişler görebiliriz. Ancak kırılım olmadığı senaryolarda da fiyatın bu iki fiyat arasında akümüle olmasını bekliyoruz. Olası aşağı yönlü kırılımlarda, yani dört bin doksan bandının aşağı yönlü kırıl-, kırıldığı senaryolarda üç bin altı yüz altmış seviyeleri bizi bekleyen bir sonraki destek seviyemiz. Fokus teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Diyelim ve Ethereum dominansına geçelim. Ethereum dominansına da baktığımızda görüleceği üzere Ethereum piyasadaki pazar payı diyelim, e, düştüğünü, yüzde on üç seviyelerine kadar gerilediğini görüyoruz. AVAX'a geçiş yapalım. Görüleceği üzere yani Bitcoin'deki sert yükselişle beraber AVAX'ın geldiği seviye aslında yani şöyle bir otuz bir otuz iki dolar bandına doğru bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani cüzi, çok cüzi bir yükseliş görmüş olduk AVAX'ta ve çoğu altcoin'de. Burada e, yedi günlük hareketli ortalamasının da altında seyrettiğini görüyoruz. Hatta yirmi beş günlük hareketli ortalamasının da altında AVAX. Bu yüz, yani bunlarla beraber düşündüğümüzde de görünüm negatif. E, destek seviyesi olarak da görmüş olduğunuz gri bölge bizim kuvvetli alım bölgemiz. Bu seviyeleri düştüğü zaman yeni alımlar deneyebiliriz. Ancak gri bölge kaybedilir, kaybedilirse stop olunması kıymetli olacaktır. Dominansına da baktığımızda görüleceği üzere dominans seviyesi de yani yüzde sıfır nokta otuz bir seviyelerine kadar geriledi AVAX'ta. <coughs> Çok pardon, benim geçtiğimiz hafta başlayan hastalığım halen aynı şekilde devam ediyor. Şimdi burada e, AVAX'a baktıktan sonra da e, yine siz sorularınız varsa tabii ki yazın. En son onlara da bakacağız sizin e, yazdıklarınıza da. Ben biraz BIO'dan da bahsetmek istiyorum. Evet, yani geçtiğimiz haftaki yayınlarda BIO'dan bahsetmedik ancak çok daha önceki yayınlarımızda BIO'yu e, anlatmıştık yatırımcılarımıza. Şimdi BIO protokol e, Ethereum'un kurucusu Vitalik'in de yatırım yapmış olduğu, Binance'in C E O'su C Z'nin de yatırım yapmış olduğu bir proje aslında. Yani burada e, BIO'da da güzel yükselişler görmüştük. Bitcoin'deki, yani geçtiğimiz haftaki yükselişten değil, ilk yapmış olduğu yükseliş zamanında. Ancak şu an bu da oldukça ezilmiş durumda. sıfır on üç seviyelerinde fiyatlıyor. Orta uzun vadede e, güzel hareketler beklediğimiz bir proje olduğunu söyleyelim. O yüzden yani portföyünüzde yoksa, en azından takip listenizde yoksa takip listenize almanız kıymetli olacaktır deyip kripto tarafı bitirmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve bizi takip etmeniz oldukça önemli. Tüm soru ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Sizin de görüşlerinizi duymak çok isteriz. Esen kalın.